Evet, büyük ihtimal videodayım galiba. Videodayım inşallah. Evet, şu an e, kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ben yanlışlıkla tıkladım. E, şu an dev sandığı açacağız. Sonra altın sandık var. E, ücretsiz var büyük ihtimal. Var mı yok mu bilmem. Sonra klan sandığını açacağız. Belki orada gümüşler de duruyor. Gümüşleri de açarız. Bu halime bağlı. Bir şunu açmaya devam edelim. Altın verdi. Goblin kulübesi. Slasher. Felaket verdi ve kim verdi? Şövalye verdi. Şövalye iyi. Bilmiyorum, şövalye kullanıyorum. Slasher da kullanıyorum. İkisi de eşdeğer. Şunu da açalım. Altın sandık. Altın. seksen beş. Bir tane goblin. Baya baya fazla veriyor. on iki tane top. Sonra başka on üç tane okçu. üç yüz yetmiş tane okçum oldu, yeter artık. Ya bunu da kullanmıyorum ki, slasher verdi. Kullanmıyorum. Ücretsiz sandık. Aa, bir dakika, şunları şey yapalım. Güncelleme gelmiş. ikiye iki yazıyor. Galiba şey gibi bir şey bu. Hmm. Neydi ya? Şu ikiye iki atıyorduk ya, klan savaşı falan. Onun gibi bir şey büyük ihtimal. Ama bu arada bu, bu videoyu bilgisayardan çekiyorum. İlk kez bana da bir değişiklik oldu. Bu fanın sesi inşallah çok gelmiyordur. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Artık kusura bakmayın. Çok geldi. Oyunun sesleri tabi bana geliyor, size gelmiyor. Kulaklık takılı. altmış dört altın. Şu an yavaş da oluyor. Bir tane dev verdi. sekiz tane şövalye. Tamam, güzel. Şövalye versin, dev de versin. Şuradan da klan sandığı açalım. Biz dediğim gibi klanı yeni açtığımız için bir tane kastık. Aslında tam kastık değil, bir tane kastım. Öbürküler dahil değildi. Bir tek ben kasıyordum. yetmiş taneyi ben kastım. Yani bir tane kasabildim. Normalde belki ikiyi de tamamlayabilirdim de yani girmedim. Da nereye tamamlayayım? Anlayamaz. Klan sandığı, evet. Bakalım kaç tane altın? yüz sekiz altın. iki şövalye. Abi bayağı fazla veriyor bu oyun ya. iki tane domuz binicisi. on dört tane okçu. Sağ ol, hepsi çok işime yarıyor biliyor musun? Şunu da açayım ben. Gümüş sandığı da açalım mı? Açalım ya, açalım gitsin, ne olacak.
Şimdi kırk yedi tane altın, bir tane Valkür, cidden çok geldi. sekiz tane de çarpma. Hiç iyi bir şeyler gelmedi. Bir Ender geldi. Bir silahşör falan. Şunu da açamayız da bunu. Allah aşkına şuna bakar mısın? on yedi tane. Bu ikiye iki bir kez oynasak mı ki? Kasar diye de korkuyorum. Bir ikiye iki bir hızlı maç diyor, arkadaşınla oyna diyor. Bir de şey gelecek diyorlardı, bir dakika. Şuradan bir arkadaş ekle olayı falan vardı. Ben dün görmüştüm. Oyun Gemisi diye bir tane YouTube kanalı var. Orada e, o abi şey yapmıştı. Hani arkadaş ekleyebiliyor musun falan filan. Ne bileyim, birinin adını yazayım ben buraya. Şimdi ne yazsam ki? Kral diye oyun var. Ha, gelmemiştir büyük. Neyse boş. Bir dakika. Arkadaşlardan. Arkadaş. Aa işte bakın gelmiş aynen. Arkadaşını davet et, ekle falan filan olayı gelmiş. Ee, arkadaşını davet et var. Arkadaş ekle ikiye iki savaşta. Canlı yayının keyfini çıkar falan filan. Arkadaşını davet et diyor. Arkadaşlar bu eylemi hiçbir uygulama, bu eylemi hiçbir uygulama gerçekleştirin. Tamam öyle olsun abi. Geri gelelim. Ay çıkmıyor. Tamam. Hmm, kötü oldu bak. Arkadaş ekle dostluk savaşı. Arkadaş ekle şeyi gelmiş. ikiye iki gelmiş. Kartlarda. Aa bakın aynen yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ee, yeni güncelleme güzel olmuş. beş tane gelmiş. Sınırı var diyorlardı. dördüncü destede sekizinci level olabildiğinde kullanabilecekmişsin. beşi tam bilmiyorduk. beş de büyük ihtimal öyleydi. Bu arada yeni destem bu. Bu desteği ben çok sevdim. Birisinden görmüştüm. Fırına da e, mızraklı goblini ben ekledim. Cidden işe yarıyor bu şey deste. Bu çok işime yaradı. iki bin kupaydım, iki bin iki yüz oldum akşam. Güzel olmuş. Kartlar şeyde beş olmuş falan. Başka yenilik gelen falan filan yoktu. Aynen yoktu büyük ihtimalle. İnelim şöyle aşağı. Çok yakında diyor falan filan. Hmm, aynen yokmuş. Şurada bir değişiklik var mı? Burada bir değişiklik yok. Aynı. Ama bakın güzel olmuş buraya. beş tane oldu. Burada beş tane olunca bilmem de. Oyun içine bir girince deneriz. Onu da ben bir şimdi buradan giremem. Bilgisayardan nedense kasıyor beni. Ben bilgisayarım o kadar iyi bir şey değil yani. Telefondan çekmek daha da güzel. Neyse böyle olsun. Bakalım şuradan. Hmm.
İyi günler diyeyim o zaman. Bakalım videoda nereden kapanıyor bilmiyorum. Çantası mıydı neydi öyle bir şey. Onun ondan çekiyorum. F on'la mı kapanıyor? Büyük ihtimal onlaydı. İyi günler. Olmazsa zaten keserim bu tarafı. Sıkıntı olmaz. Buradan şöyle yapalım bir dakika. Allah Allah. Bu niye şey olmuyor şimdi? Heh, buradan aynen. Şöyle yapalım arkadaşlar. Buradan çekiyordum ben. Allah, kayıt falan alıyorduk. Hani böyle güzel olmuş gibime geliyor yani. Buradan hem arkadaşının davet et falan muhabbeti gelmiş. ikiye iki falan filan. Güzel olmuş. Savaş destesi de beş tane olmuş. Valla ben beğendim. Fena değil. De şuraya hiçbir değişiklik yok. Markete de bir değişiklik gelseydi. Hmm. Olsun, iyi olmuş iyi. Ya markete de ne değişiklik gelecek zaten. Öyle de iyi olmuş. Öyle. Bu arada klanımıza gelebilirsiniz. İşte şöyle bir klan adı sallamıştık. Şu an hala beş bir. Klana davet et olayı da gelmiş. Bakın aynen güzel olmuş. Gelebilirsiniz. Ben gereken kupaları iki yüze kadar düşürebildim. Büyük ihtimal birinci seviyedeki e, kişiler falan da artık klana katılabiliyor. Öyle biliyorum ben. Yani yeni şeyle öyleydi. E, güzel oldu bence. Şurada beş kişi zaten üç bin kaç, üç bin dokuz yüz altmış iki klan skor dört bin olur herhalde. E, gelin yani. Böyle iyi olur. Böyle iyi olur. Klan davet et falan deyince ne olacak? Böyle mi? Ama bunu anlamadım. Bu neden böyle diyor da bunu çözeriz tamam, sıkıntı değil de. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.